Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan. Yeni bir dersimizde beraberiz demeyeceğim. Bu Vred, 3ds Max ve Vred'in beraber eş zamanlı kullanımı olan dersimizin ikinci bölümü başlangıç seviyesinde arkadaşlar. Ondan sonra 3ds Max'te aslında pek fazla işimiz yok. Sadece objemizi oluşturacağız. Sonrasında bunu Vred içerisine import ederek gerekli işlemlerin yapılmasını sağlayacağız arkadaşlar. Görselleştirmemizi yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Anlaşılması kolay olması açısından bir teapot üzerinde işlemlerimizi yapalım. Zaten işleyiş mantığı hepsinde aynı. Gördüğünüz gibi hemen teapot'umuzu oluşturduk. Yalnız belirtmem gereken bir nokta var. Bu Vred'de teapot'umuza tamamına aynı kaplamayı uygulayacaksak buradan parçalı teapot parts diyor. Teapot'un parçaları, bunları ayırmamıza gerek yok. Şayet bu kısım, bu kısım, kulp ve kapak kısmı ayrı ayrı renkler vereceksiniz, materyaller uygulayacaksanız parçaları ayrı ayrı FBX olarak import etmeniz gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir ama biz şu anda tek bir parça halinde Vred'in içerisine import edeceğiz. Objemiz bu şekilde. Segment sayımız oldukça iyi. Hemen geliyoruz. Export diyoruz. Teapot'umuzun bunun üzerine kayıt olsun. OK dedik ve export işlemi gerçekleştirildi. Sonrasında Vred'e geldik arkadaşlar. Bu kısımdan open diyoruz ve teapot içeriye doğru geliyor. Şimdi bu import options kısmı arkadaşlar önemli. Çünkü Vred içerisine dahil edeceğiniz objenizin tüm ayarlarını, büyüklüğü, küçüklüğü, orijini, materyal ayarları, her bir şeyi bu kısımda boyutuna kadar Her bir şeyini buradan ayarlıyorsunuz. O yüzden hani neleri seçip neleri seçmediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle burada which size fits your object best diyor. Yani objenizin büyüklüğünü neye göre ayarlayalım diyor. Mesela bir cep telefonu büyüklüğünde, araba büyüklüğünde veya bir uçak <laughs> büyüklüğünde düşünebilirsiniz. Hani araba büyüklüğünde olması bizim için yeterli. Objemizin materyallerini alsın dedik. Materyali yok ama alsın. Belki tüm materyal işlemlerini 3ds Max'te yapıp burada sadece görselleştirme de yapacak olabilirsiniz. Sonrasında Center Origin sahneye ortalansın. Sonrasında Import animasyon, objenin bir animasyonu varsa kayıtlı olan, hani o da dahil edilir. Geçerli obje boyutumuz da gelsin. Bu kısma dokunmuyoruz arkadaşlar. Bu kısımda da bir şey değiştirmiyoruz. Sonrasında OK diyoruz ve gördüğünüz gibi teapot'umuz sahneye geldi. Tabi bizim burada anti-alias ve ray trace açık olduğu için hemen buna <laughs> render işlemine geçti. Bunları kapatalım. Şimdi mouse'umuzun sol tuşuyla burada dönme işlemlerini gerçekleştiriyorduk. İlk derste hatırlarsınız. Sağ tuşla uzaklaşma ve yakınlaşma, scroll tuşuyla da kademeli olarak yakınlaşma, uzaklaşma işlemlerini yapıyoruz. Şimdi burada hazır olarak gelen 3 tane, pardon 2 tane materyalimiz var. Bir Shadow, objemizin gölgelerini oluşturan, iki Studio HDR bir stüdyo ortamımız var. Tabii ki dış mekanda yapabilirdik bunu. Sonrasında materyal editördeyken arkadaşlar sağ klik yapıyoruz. Create material. Mesela buna nasıl bir materyal uygulayalım? Mesela cam yapalım bunu arkadaşlar. Bir cam materyal uygulayalım. Hemen geldi buraya gördüğünüz gibi. Burada simple materyal var. Objemizin kendi materyali hemen attık. Gördüğünüz gibi transparan oldu. Anti-alias ve ray tracing diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Gördüğünüz gibi mouse'un yanında sürekli artan render işlemini görebilirsiniz arkadaşlar. O %100 olana kadar sahne üzerinde render yapıyor. Bu render süresinin, render işleminin pardon, yapılma kısmı ekran kartınız GPU destekliyse GPU'dan yapılır. Değilse işlemci kullanılarak yapılır arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şimdi biz bunda cam kullandık.
Şu beyazdan başka bir materyalde deneyebiliriz. Hemen bu işlemi durduralım. Zaten yapılacak işlem ondan daha farklı olmayacak. Mesela root tube diyor, teapot diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek birazcık uzaklaşalım. Tek parça halinde. Buradan objeyi açıp kapatabilirsiniz. Aklınızda olsun. Buradan da perspektif varsayılan kameramız olarak görür. Ve front, side, top seçeneklerini de buradan seçebilirsiniz. Aynı bu şekilde size görüş açılarını değiştirir. Perspektifte kalsın. Sonrasında environment var arkadaşlar. Bu da Studio HDR burada kayıtlı. Gördüğünüz gibi buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunu kapatalım. Bu kısımda pek işimiz yok. Mesela bir yeni materyal daha oluşturalım. Plastik diyelim. Tabi burada arkadaşlar hani plastiği gelin atayalım hemen üstüne. Bu şekilde uyguladık. Bu plastiği mesela tekstür de kullanabilirsiniz. Hani buradan mesela kullanmak istediğiniz tekstür mesela bu olsun, diffuse Max'ten aşinasınız zaten. Gördüğünüz gibi uyguladı ama şimdi diyeceksiniz uyguladığım tekstürü düzgün bir şekilde bu teapot üzerinde ben nasıl düzenleyebilirim? Oldukça da güzel bir soru. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Mesela şurada alfa kanalı varsa hemen dipnot alfayı da seçebilirsiniz arkadaşlar. Mapping tip var. Burada mesela planar seçin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekli değişiyor. Mesela repeat mode UV sürekli tekrar etsin. Mirrored simetrisini oluşturur. Sonrasında decal deriz. Clamp deriz. Buradan hep görüyorsunuz. Ama repeat'te kalsın. Sonra objemizin pardon kaplamamızın tekstür boyutları var arkadaşlar. Mesela manipüle edebilirsiniz. UV map şeyi 3ds Max'teki olan manipulate'e kapalım. Fit size der. Teapot'a göre ayarlar. Mesela Object Center deriz. Objemize göre ayarlar arkadaşlar. Bu şekilde tabii ki şu an için doğru değil. Biz birazcık bunun U diyelim. Şu anda mesela bayağı bir küçüldü. Mesela bu kısmı gelelim 50 yapalım. Pardon 1 0,001'e düşürelim. Bu kısmı da aynı şekilde 0,001'e düşürelim. Gördüğünüz gibi birazcık daha mantıklı oldu. Belki 0,01 çok fazla gelmiş olabilir. Hemen birazcık daha yüksek seviyelerde bırakalım. Evet.
Sonrasında offset kısmına gelelim. Bunu sadece 5 yaparsak offset yapıyor. Mesela şu an nasıl oturacağı konusunda arkadaşlar benim de fikrim yok. Ben de gördüğünüz gibi sizinle beraber tekstürü düzgün bir şekilde oturtma çabası içerisindeyim. Evet. Mesela sadece 0.1 dersek bu kısma da aynı şekilde 0.1 dersek çok tekrar ediyor. Evet, bu kısmı mesela 1.0 daha atalım. Buraya da 1.0 daha atalım. Evet. Şöyle objemize genel bir bakış atalım. Şimdi arkadaşlar bir render'ını alsın bakalım. Biz bunu nasıl göreceğiz? Mesela şunları 0,01 değil de hani 5 yapalım. Belki birazcık daha iyi bir görünüme sahip olabilir. 3 yapalım. Evet. Daha düzgün bir görünüme sahip oldu. Şimdi şu alt kısımlarda mesela Ray Tracing var arkadaşlar ama bu pek işimize yaramaz. Bump texture. Mesela şu an mevcut olan şeyle kaplamamızdan da bump elde edebiliriz. Görüyorsunuz. Arttırdıkça şu kısmı bir görelim. Zaten en sona kadar gelmişiz. Bump verebiliyoruz ama sizin hani mesela bu tekstüre göre elimize bir bump olsaydı hani var olanı kullan demeyecektik de benim kendi bump dosyam var, onu kullanmak istiyorum diyebilirdik. Sonrasında glossy texture kısmı var arkadaşlar. Parlaklık resim kanalını olarak varsa buradan uygulayabilirsiniz. Hemen yukarı çıkalım. Peki reflectivity var. Biz objemizi nasıl yansıttırabiliriz? Mesela burada hani belli bir değer verilmiş. Kaç verilmiş? 0.04 verilmiş. Biz bunu arttırabiliriz. Mesela görüyorsunuz parlaması daha çok artıyor. Roughness var arkadaşlar. Hani biraz kaçırdık pardon. Birazcık daha parlamayı kısabilir ya da daha çok parlattırabilirsiniz. Diffuse rengini değiştirebilirsiniz. Mesela hani kırmızı içerisinde olabilir. Sonra bu böyle kalsın. Hemen yeni bir materyal daha oluşturalım. Reflective plastik diyor. Yansıtan bir plastiğimiz var arkadaşlar. Hemen uygulayalım. Render'ını da görelim.
Gördüğünüz gibi hani bunu daha çok şey olarak da kullanabilirsiniz. Hani adını siz söyleyin. Seramik kaplama olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz hep Vred'in içerisinde hali hazırda var olan materyalleri kullanıyoruz. Siz kendiniz Vred içerisinde materyal oluşturamıyor musunuz? En kralından oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane böyle bir materyal açarsınız, pardon seçersiniz. O materyali de kendinize göre kustomize edebilirsiniz. Kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Hemen başka bir materyal daha bakalım. Buradan chrome var, brushed materyal var, materyal var. Evet, hemen bunu atayalım arkadaşlar. Bunun yanına hemen buradan chrome diyelim mesela. Bu parlak. Hemen zaten render'ını yapmaya başladı. Burada açık kalsın, hiç problem değil. Mesela parlağını attık arkadaşlar, görüyorsunuz. Etrafında ne var ne yok yansıtıyor. Sonrasında Unicolor Car Paint araba boyası. Bunun da rengini değiştirebilirsiniz. Pardon, yanlış seçtik. Evet. Sonrasında gelelim. Metallic Car Paint var. Hemen bunu da atalım. Gördüğünüz gibi bunlar hazır araba boyaları. Sonrasında Flip Flop Car Paint var. Ondan sonra hemen şuradan da gelelim. Onu da uygulayalım. Yani birçok arabada arkadaşlar bu tip benzeri araba boyalarını görebilirsiniz. Renklerini görüyorsunuz. Buradan değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hani şu an makinede cayır cayır <laughs> bağırıyor. Benim ekran kartım GPU destekli değil. İşlemciye yükleniyor şu an. Sonrasında bu şekilde şu an kaçtı? %90'da. Hadi tamamını bitirsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar finali böyle olacak. Hemen mesela camı denemiştik. Karbon var arkadaşlar. Mesela karbonu atayalım. Mesela bu karbonu atarsak bunun üzerinde uğraşmamız gerekir. Karbonumuz orada kalsın. Karbon 2D var. Bunu da ben ilk defa gördüm. Daha önce kullanmamıştı. Boyutu bayağı da küçük bir karbonmuş. Bu karbonu arkadaşlar arabanın iç yüzeylerinde de kullanabilirsiniz. Hani bir araba tasarlarsanız şayet. Vred'de. Mesela sonra tire var arkadaşlar. Bu tire Nedir biliyor musunuz? Araç lastiği kaplaması. Rengi beyaz geliyor ama siz bunu siyah çekerseniz istediğinizi elde edebiliyorsunuz. Sonra hemen velvet var. Atayalım, görelim. Bu şekilde bir kaplamamız. Şimdi hepsini tek tek size gösteriyorum arkadaşlar. Mesela bu cloud var. Burada pattern kaplamaları var arkadaşlar. Hemen atalım. Gördüğünüz gibi mesela bunun amacı bir koltuk kaplaması olarak kullanabilirsiniz ya da bir aracın koltukları için kaplama olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada değişik paternler mevcut. Hemen mesela tvili var. Sonrasında başka bir twill var. Denim patterns var. Kot, satin pattern var. Hemen silk olarak da mevcut. Sonra Woven Cloth yaptık. Mesela Line Chrome var. Hemen nereye açtı Line Chrome'u? Diğer Chrome'dan pek bir farkın olduğu söylenemez. Materyal editörümüzün şekli böyle arkadaşlar. Hani kullanım tarzı vesaire hepsi böyle 15 dakikada olmuş. Şimdi environment, şunu bir kapatalım. Mesela bu kısımda arkadaşlar. Bu camda kaldı. Biz bunu 2D'de bırakalım. Kalsın. Sonra bu çevresel aydınlatmayı nasıl değiştiriyoruz? Hemen ona değinelim. Sonrasında buradan şöyle birazcık genişletmekte. Environment, evet, burada. Hemen buradan Add Environment Studio diyor. Bunu birazcık açalım. Studio. Add Environment. Şimdi bir tane yeni oluşturmamız gerekiyor bizim. Evet, bu şekilde. Create Environment, Shape Environment dedik. Bize hemen zaten nerede olduğunu soruyor. Gidelim biz buna. Hemen neredeydi? Vallahi nerede olduğunu da hatırlamıyorum da buluruz. Hemen arayalım. Texture. Sonrasında pardon, HDR mesela işte bunu alalım, aç diyelim, bakalım nasıl bir şeymiş görelim.
Evet, böyle bir HDR geldi ama ben bunu beğenmedim. Başka HDR bakalım biz arkadaşlar. Mesela burada River diyor. Buradan girelim içine. Bunu alalım. Evet, değişti. Anti-alias, Ray Tracing, hatta downscale'i de açıyorum. Kaliteli bir şey çıkarsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arka planı değiştirdiğinizde HDR'la oldukça uyumlu bir şekilde hani anında uyum sağlayabiliyor. Mesela hemen böyle değiştirirseniz çok hızlı sonuçlar elde edebilirsiniz. Hani sahnede oynar bir kaybınız olmaz. Bekleyelim, yapsın bakalım. Mesela bu kaplamalarımızı bunun üzerinde deneyebiliriz. Mesela şu an brushed material diyor. Atalım brushed materyali. Sonrasında chrome var. Chrome'u atalım bakalım etrafında. Bu şekilde. Sonra line chrome var. Metallic car paint. Aynı şekilde. Plastik. Ha, bu da texture kullanmışız. Olabilir. Woven cloth diyelim aynı şekilde. Hatta kendi şeyini de kullanabiliriz. Flip flop da atalım. Birazcık daha gerçekçi olur. Evet arkadaşlar, materyal editörünün kullanımı bu şekilde. Bir sonraki dersimizde neler yapacağız hemen size onu da bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yapacaklarımız arasında tabii ki bir teapot'tan uğraşmayacağız. Bunu belirtmemde fayda var. Güzel bir şey modelleyip vred içerisine atıp ve hani ciddi ciddi hem görselleştirme işine başlayarak dördüncü derste de onun animasyon işlemlerine devam ederek gideriz artık. Bu dersimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve her zaman dediğim gibi mutlu olun. Görüşmek üzere.